Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Aras. Bu videomda PUBG oynayacağım. İlk defa PUBG çekeceğim arkadaşlar. Yanımda arkadaşım Kayra var. Merhaba Kayra.
Merhaba.
4 vs 4 oynayacağız. Ambarda oynayacağız. Ben ölünce Kayra oynayacak. Kayra ölünce ben oynayacağım. İyi eğlenceler. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk maçıma girdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giremedim gibi oldu ama girdim galiba. Evet arkadaşlar, tümünü kapatacağım şimdi.
Tümünü kapat.
M762 alacağım arkadaşlar. Ve elime onu alacağım.
Arkadaşlar biz bugün Aras'la birkaç tane video denemesi yaptık. Aras sürekli ambar modunda sürekli ambar giriyoruz ve sürekli M762 ile oynuyor. Çok seviyorsun herhalde.
Seviyorum. Yani o kadar çok sevmiyorum da önüme gelen ilk silah olduğu için. Ve ne bileyim, çok sevmesem de sevdiğim için hemen onu alıyorum.
Anam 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 anam.
Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Arkadaşlar Miami katliamı yaşıyoruz şu an.
Ne oluyor şu anda, hiçbir şey anlamadım, ben hiçbir şey göremedim.
Benim biraz önce kulağım sağır oldu. Ha gördün. Hadi. Ah canı çok az. Raşla. Sık. Ah be.
Nasıl ya?
Canı çok azdı onun.
Al Kayra.
Evet arkadaşlar ben size bir M24 şovu yapayım o zaman. Değil mi? Yapayım mı?
Yap.
Yapalım. Dur 4x. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi Kayra. Düşman mı o?
Anam!
Ne oldu?
Korktum. Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Düşman mı o? Düşman. Oyun biraz kasıyor ya.
Arkadaşlar şu an internet çöktü galiba.
Kayra niye öyle fake atıyormuş gibi yapıyorsun ki?
Bak vurdum işte. Ama gerçekten sıkıyorum öyle. Quick deniyor ona. Hızlıca. Abi bu ne?
Nerede adamlar?
Ben de bir internetten dolayı bir görebilsem.
Evet, adam orada. Hadi Kayra, hadi orada adam. Kayra hadi öl de ben alayım ya.
Abi bu nasıl bir internet? Ah, almışım. Arkadaşlar şu an silah kaç kere bastım. Abi. Bu ne? Ah, sıkmadı. Gördün değil mi?
Hı hı. Bence basmadım. Evet.
Arkadaşlar öldü.
Sıra bende.
Sen M762'ye geç istersen.
Ay bu ne ya? Bana ne? Senin yüzünden. Sen o silahta kalmıştın.
M762'ye geçseydin.
Sen o silahta kalmıştın.
Tamam abi, ben de iki kere ölünce veririm.
Tamam, sen de iki kez yap. Adamlar nerede arkadaşlar?
Şurada. Sağdan geliyor. Gibi gördüm ben. Bak orada. Hemen bunun önünde. Arkadaşlar Aras yargı dağıtıyor.
Oo, altı leş.
Yarısını ben aldım herhalde. Mermini değiştir istersen.
Ay.
İki mermi kaldı.
Dur.
Direkt bak sol altta mermi değiştirme tuşu var.
Adamlar nerede arkadaşlar? Ay bismillah.
Çık atla üzerine.
Adamlar orada. Oo, 7 leş.
Arkadaşlar buradan PUBG Mobile yetkilileri sesimizi duysun. Aras'a PUBG Partner unvanı yapıştıralım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada eğer ilerleyen
Abartma. Ay.
bu videoya
Oo, 8 leş. Adam geliyor.
Aras'ın kanalındaki tüm aboneler eğer like atarsa size ikimiz aynı maça, yani beraber takım olup bir maç atacağız sizlere arkadaşlar. Hatta belki eğer bu videoya kaç like gelsin Aras?
Bilmiyorum, gelsin işte Kayra şu anda.
Tamam.
Daha kanalım yeni olduğu için arkadaşlar bir beklentim yok yani, gelmeyebilirdi.
Arkadaşlar tüm abonelerimiz bir kanalımıza like atsın. Like atanlar için belki ileride Aras'la VS de atabilirim. Aldım.
Kısacası abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen, kısacası yani. Arkadaşlar ben M24 kadar sevdiğim bir silah yok bu hayatta. Şimdi soldan da geliyor. Ay, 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 ay. Arkadaşlar internetim kötüydü. İki kere demiştin Aras bana.
Tamam.
Gördün, headshot vurdum adama. Arkadaşlar ne oluyor şu an? Ben ne ara öldüm?
Öldün işte.
Ben saymam ama.
Öldün bir şekilde öldün.
Aa, maç bitmiş.
Evet arkadaşlar, kazanamadım. Senin yüzünden kazanamadık Kayra. Neyse, şaka yapıyorum tabii ki, işin şakası. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla PUBG videosu istiyorsanız yorumlardan yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.